Zeliş. Güzelim. Günaydın.
Müsait miydin?
Müsaitim. Çıkacağım ama şimdi.
Nasılsın diye merak ettim.
İyiyim.
Uykusuz görünüyorsun. Uyumadın mı bütün gece? Annenin CD'lerini mi izledin? Sesin geldi hep.
Dilşat iyiyim.
Mahur iyi olduğuna emin misin? Bak dün geceden beri bir garipsin.
Dilşat iyiyim dedim. Müsaade edersen çıkmam lazım benim.
Tamam pardon. Ha bu arada babam akşam hep beraber yemek yiyelim dedi. Ben sana mekanı söylerim, olur mu?
Olur, gelirim.
Mahurcuğum kahvaltı hazır. Babanlara haber verdim. Geç otur bir çay koyayım sana.
Yok Nuran abla, benim çıkmam lazım da.
Tamam o zaman.
Nuran abla.
Buyur kuzum.
Bir şey soracağım sana.
Sor.
Neyse ya. Boş ver, görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Evet, nedir?
Ne içersin?
Çay.
Pardon. Bize bir çay verir misin?
Nedir?
Ya nedir nedir robot gibi. Bıraktım bombayı kucağıma. Ben senin yüzünden uyuyamadım bütün gece, biliyor musun sen?
Güzel. Bu beni ciddiye aldığın anlamına gelir.
Buyurun çayınız.
Sağ ol kardeş.
Afiyet olsun.
Sen iddianda emin misin?
Emin olmasam böyle bir şey söyler miyim?
Tamam ama bana yetmez. Bir şey lazım. Somut bir şey, bir delil.
Senin fikrini ne değiştirdi?
Benim fikrim değişmedi. Bence söylediğin şey çok saçma. Ama yine de eğer ailemden biri savaşla işbirliği yapıyorsa ve beni öldürmeye çalışıyorsa bunu bilmem lazım. Sen de bana bunu söylediğin için ispatlamak zorundasın. Tabii eğer iddiandan eminsen.
Mahur, bunun böyle olduğuna eminim ben.
Tamam. Planın ne?
Düşüneceğim. Sen o zamana kadar kimseye bir şey belli etmemeye çalış.
Seninle konuştuğumdan beri herkes bana neyin var diye sormaya başladı.
Bir şeyim yok de.
Mahur nerede kaldı?
Şimdi konuştum baba, yoldaymış, gelir birazdan.
İyi akşamlar herkese.
Gel Ozan gel. Şirkete bir yaramazlık yok değil mi? Bu Mahur'un meselesine uğrayamadım ne zamandır.
Ben hallediyorum baba, merak etme.
Sen hallediyorsun. Bunu son söylediğinde yüklü bir banka borcunun altına girmiştik.
Ama yaptığımız yatırım sayesinde de şirketimiz neredeyse 2 kat büyümüştü.
Ve büyüdü de ömrümüzden de ömür gitti.
Ay ne olur şu yemekte iş konuşmayın Allah aşkına.
İyi akşamlar Türel ailesi.
Aa halacığım geldi, hoş geldin.
Ne haber kuzum?
İyiyim.
Anlatın bakalım. Bu geceyi niye borçluyuz?
Özgürlüğünü kutluyoruz.
Ya da o kaba saba adamdan kurtulmanı diyelim. Neydi adı ya? Cemal miydi?
Celal.
Neyse işte.